Kerem sesime gel Kerem, hadi.
Olamaz, bu ses de nereden geliyor böyle? Olamaz, gecenin saati ne oluyor burada böyle arkadaşlar? Tırsıyorum. Kim sesleniyor? Kimin sesi bu?
Kerem, hadi.
İşte bu taraftan geliyor ses.
Evet Kerem, doğru yoldasın. Gel sesime doğru.
Hayır arkadaşlar, burada kimse yok. Bu ses de ne böyle, çok tırsıyorum. Kim sesleniyor? Arkadaşlar neler olduğunu biliyor musunuz?
Şimdi anlarsın ne olduğunu.
Kim var orada? Ses ver. Kim var orada? Kim var? Aa! Oh, hayır, yardım edin, imdat, yardım edecek kimse yok mu?
Al bakalım Kerem komiser.
Hayır hayır, olamaz. Aa, hayır, imdat. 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 Ha? Neredeyim ben? Olamaz, bunların hepsi bir kabus muydu?
Kerem sen mi bağırıyorsun? Oha, hala uyuyor musun? Daha üstünü bile giymemişsin. İşe geç kalacaksın. Acele et. Bir an önce giyin ve kalk şu yataktan ya. Allah Allah.
Of, neyse ki kabusmuş arkadaşlar. İşe çok geç kaldım arkadaşlar. Üstümü giyinsem iyi olacak. Evet bakalım, hop şöyle giyinelim. Hop tamamdır, işte böyle tam oturdu. Tam da ütülenmiş. Arkadaşlar bugün gördüğüm kabus beni çok etkiledi. Ne diyorsunuz, sizce bu gerçek olabilir mi? Bu gerçek diyenler yorumlara yazsın. Ve like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü eğer gerçekse desteğinize çok ihtiyacımız olacak. Neyse, Aslı'yı daha fazla bekletmeden gideyim bakayım, bugün havada güzelmiş. Yok ya, gerçek değildir, öyle değil mi? Sonuçta bir rüya gördüm yani, herkes rüya görür, kabus görür, öyle değil mi arkadaşlar? Yani bu kesinlikle sadece bir rüyadan ibaretti. Hadi gidelim, Aslı'yı çok bekletmeyelim.
Kerem ne oldu sana? Bugün bir durgunsun ya.
Çok kötü bir rüya gördüm Aslı. Aynı gerçek gibiydi yani, umarım gerçek değildir ya, çok korktum Aslı.
Bak Kerem, bu sadece bir rüya. Abartma, işe dönmemiz lazım. Hadi.
Haklısın, hadi girelim içeri. Tamamdır, ben odamdayım Aslı, hadi görüşürüz.
Tamam bakalım, ben de mahkumları kontrol edeceğim.
Neyse arkadaşlar, oturayım da biraz şu suçlu dosyalarını inceleyeyim. Bari kafam dağılır, öyle değil mi? Bu kabuslarla resmen kafamı bozdum arkadaşlar.
Kerem komiser.
O neydi? Duydunuz mu? Hayır, kabustu hani, hani kabustu. Kimsin? Her kimsen kendini göster çabuk.
Beni tanıyorsun. Televizyon izlemek istemez misin?
Ha, ne televizyonu ya? Nasıl yani? Televizyon açınca bir şey mi olacak? Arkadaşlar burnuma kötü kokular geliyor. Açayım bari şu televizyonu arkadaşlar. Nereden açılıyordu? Niye açılıyor? Anneciğim ne oluyor? Ay, olamaz. İmdat. Aslı çok kötü.
Bana bakın, söylediğim işlerin hepsini hallediyorsunuz, tamam mı?
Aslı, Aslı yardım et lütfen.
İtiraz falan istemiyorum.
Olamaz.
Lan ne oluyor ki Kerem, iyi misin?
Odamda biri var. O şeytan odamda.
Ne oluyor sana?
Anneciğim çok korkuyorum.
Kerem ne diyorsun?
Kabus falan değilmiş Aslı.
Sakin ol, kendine gel artık.
Çok korkuyorum. Ben kaçıyorum buradan.
Ne oluyor? Ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
İmdada gelmeyeceğim.
Kim var odanda Kerem?
İmdat, yardım edin imdat.
Nereye gidiyorsun? Allah Allah, gidip bir bak Bakayım şuraya. Ne oluyor bu Kerem'e ya? Kafayı yedi iyice. Arkadaşlar belki de haklıdır. En iyisi silahımı yanıma alayım. Kim var orada? Kimsin? Kerem'i niye korkutuyorsun? Neredesin? Çabuk çık ortaya. Arkadaşlar burada kimse yok. Arkadaşlar bu Kerem'e ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Bakayım burası da bir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Burada şuralarda da bir şey yok. En iyisi Kerem'i bir psikoloğa götürelim arkadaşlar. Ne olmuş buna böyle? Siz ne diyorsunuz? Kerem doğru söylüyor olabilir mi? Fikrinizi yazın yorumlara ve bana yardımcı olun. Ona neler olduğunu bir an önce bulmalıyım.
Ya bebek polis kay kay koydan ya, benim siyam kay çabuk yeter artık, ben de sayyanacağım ya. Ya oğlum duy bir sayyanayım ya, hayya hayya. Bir yat vermedin anasını satayım ya, bir yat vermedin ya. Uyan ben de seni babama söylemezsem sen de göğüsün bakayım. Of ya söyle sen söyle, ispiyoncusun sen ispiyoncu.
İmdat, yardım edin, kimse yok mu imdat, peşimden çocuklar orada, çocuklar çabuk kaçın eve gidin, çabuk acele edin çabuk.
Babacım ne oluyor sana, iyi misin? Evet babacım korkutuyorsun bizi.
O burada her yerde, ilk önce rüyama girdi, ondan sonra televizyondan çıktı, çok korkutuyor beni, çok korkutuyor.
Ya babacım ne diyorsun ya, kim seni korkutuyormuş?
Evet bakayım kim seni korkutuyormuş?
Ne? Hayır olamaz. İmdat yardım edin anneciğim. Bu eksikti imdat arkadaşlar, yardım edin anne. İmdat.
Amanın bebek polis galiba babam kafayı yedi ya, ben sana söyleyeyim ha. Abi abi ay babama ne olmuş böyle, çok tırstım ya. Oyamaz, umayım babam bir an önce iyileşir.
Olamaz arkadaşlar, galiba ben deliriyorum deliriyorum. Acaba polis karakoluna mı gitsem? Hayır, yine televizyonun içinden çıkabilir. Buraya tekrardan giremem arkadaşlar. Fakirlerin eve gitsem. Hayır işte burada.
Selam Kerem komser.
Hayır sen gerçek değilsin, hemen buradan kaçmalıyım bir an önce, gerçek değilsin sen. Hayır şimdi de burada.
Benden kaçamazsın.
Hemen fakirin yanına gitmeliyim, belediye binasına gitmeliyim arkadaşlar. Çok tırsıyorum, imdat yardım edin, bir an önce gitmeliyiz buradan, çok tırsıyorum. Hayır şimdi de burada.
Kaçmayı bırak artık.
Ben en iyisi eve gideyim, olamaz arkadaşlar. Anneciğim bir önce gitmeliyiz. Hayır hayır baba, bana bir şeyler oluyor.
Uyu Kerem komiser, iyi uykular.
Hayır ne oluyor? Aa, hayır neredeyim ben? Burası da neresi arkadaşlar? Ha? Arkadaşlar ben neredeyim? Uçuyor muyum? Burası da neresi? Ha? Hayır bu, burası apartmanın burasına nasıl gelebildim? Galiba ben büyük bir kabusun içindeyim arkadaşlar. Hayır olamaz sen.
Selam Kerem komiser, ne oldu? Kimse sana inanmıyor öyle değil mi?
Senin gerçek olduğunu biliyordum. Bunu yanına bırakmayacağım. Herkese senin gerçek olduğunu kanıtlayacağım Ceren. Seni yakalayacağım, göreceksin Ceren.
Tabi tabi sana başarılar dilerim. Hoşça kal Kerem komser, görüşürüz.
Hayır olamaz, yine kayboldu. Arkadaşlar ne yapacağım ben, ne yapacağım? Onun gerçek olduğunu herkese kanıtlamalıyım hemen. Of ya, bir bu eksikti arkadaşlar. Miray ben çıkıyorum, Kerem komiserin başı dertteymiş.
Fakir bir yemek yeseydin ya, o kadar sofra hazırladık.
Kerem komiserin yanında olmam gerekiyor Miray, size afiyet olsun, ben gidiyorum.
İyi fakir, dikkatli ol.
Of arkadaşlar, ne oldu bu Kerem komisere yine ya? Bu Kerem komiseri başına bir şey gelmeden bulsak çok iyi olacak arkadaşlar. Şimdi Kerem komiser nerede olabilir? Aa, o ne lan? Aa, arkadaşlar Kerem komiser orada tam karşımda duruyor. Kerem komiser orada mısın? Kerem komiser bana bakar mısın? Niye kıpırdamıyorsun? Sana diyorum Kerem komiser. Ulan ses versene, niye ses vermiyorsun ya Kerem komiser? Hiç kıpırdamıyor. Nereye bakıyor arkadaşlar bu böyle? Şuna bakar mısınız? Bu sandıkta ne bakayım? Aa, of hayır. Of fakir of, ne yaptın ya, ne yaptın? Bütün tuzağımı mahvettin, mahvettin bütün tuzağımı, tamam mı? Ne tuzağı Kerem komiser, ne sayıklıyorsun sen? O korkunç cadıyı yakalamak için bir tuzak kurmuştum. Bu gördüğün benim maketim, görmüyor musun? Üstüne kendi elbiselerimi giydirdim. Hiç de kıpırdamıyor. Kötü cadı beni o sanacaktı ve buradaki gördüğün sandığı açacaktı ve patlayacaktı ama sen bunu mahvettin. Kerem komiser sen iyi misin? Ortalıkta cadı falan yok. Senden başka onu gören de yokmuş. Bak ya fakir de bana inanmıyor. Fakir de defolun gidin, hiçbirinizi istemiyorum. Ben kendim bulacağım o cadıyı. Of arkadaşlar ne olmuş buna böyle, ne olmuş? Of arkadaşlar belki de fakirler haklıdır. Ben kafayı yiyorumdur. Öyle bir cadı yoktur. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce gördüklerim gerçek mi ya? Çok korkuyorum. En iyisi gidip fakirlerden özür dileyeyim arkadaşlar ben.
Fakir ne diyorsun kardeşim? Tüm bunları gerçekten Kerem komser mi yaptı? Emin misin?
Eminim zengin, yalan söyleyecek halim yok abicim. Kerem komiser biraz kafayı tırlatmış durumda.
Evet zengin amca ya, parkta da öyleydi. Birini gördüm birini gördüm diyordu. Vay ya, bizi de çok korkuttu zengin amca.
Demek Kerem komser buraya bir maketini yerleştirdi ve görünmeyen bir cadı için tuzak kurdu. Sen de geldin ve bu tuzağa düştün. Böylelikle Kerem komser sana bağırdı. Öyle mi fakir?
Merhabalar, iyi günler. Maketimin yanında ne arıyorsunuz? Kerem komiser hoş geldin dostum, bak sakin ol tamam mı? Merak etmeyin, buraya sizden özür dilemeye geldim. Galiba tüm bu gördüklerim kabustu. Her şey için hepinizden özür dilerim.
Önemli değil dostum, merak etme, her şey yoluna girecek. Bak şimdi seni doktora götüreceğiz. Tedaviye başlayacaksın ve tüm bunlar bitecek, tamam mı? Hayır olamaz elindeki cadı.
Ya tamam zengin, anladık, cadı gerçek falan değil, hala söylüyorsun.
Hayır bu, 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 bu olamaz.
Anneciğim. Ne oluyor size ya? Tamam işte özür diledim.
Evet Kerem komser, iyice kafayı yiyeceksin. Evet Kerem'in haklı olduğunu biliyordum. Gel bakayım buraya Cadı. Hop işte tamamdır, onu buraya hapsettim, tamamdır burada.
Aslı ne oluyor?
Sakin ol Kerem, sen en başından beri haklıydın, o gerçekten vardı.
Nasıl yani, gerçekten de inanamıyorum.
Seni takip ettim gizlice, bir baktım seni arkadan takip ediyor o cadı. Ne yaparsan yap hep bir adım önündeydi. Ben de gittim ve buraya hapsettim onu.
Aslı, bu, bu polis, korkuyorum.
Tamam ya tamam, korkmayın, bunlar da küçük, dilini yuttu, kımıldayamıyor hepsi. Arkadaşlar şimdilik kötü cadıyı atlatmayı başardık. Bu gördüğünüz küçük yumurtaya hapsettik. Onu orada ne kadar tutarız bilmiyorum. Ama sizin yorumlarınız ve beğenileriniz olmasa asla onu yakalayamazdım. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar. Bay bay.